Hayırlı günler dilerim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve zekr berdel galib bedan şevet ki ber ibadat muvazabet konet ve feragat ibadet angah buvet ve an vakt yabet ki alayık şehvat az dil goseste şevet. Ve zikr berdel galib şevet. Ve o zikir kalpte üstün gelir. Ne ile? Bedan, şunun ile ke ber ibadat muvazabet konet. İbadetlerde devamlı olarak, k'ye ek, erek arak olarak çevirdik. İbadetlere devam ederek zikir kalpte üstün gelir. Yani şununla demeye gerek kalmadı. Ve feragat ibadet angah buvet. İbadetin feragati, feragat tamamen kendini o şeye has kılmak, onunla uğraşmak. İbadete, kendini ibadete vermek, angah buvet, şu zaman olur ve an vakt yabet ki, ve yine o zaman bulur ki yabet, yaften bulmak, alayık şehvat ez dil goseste şevet. <clears throat> Şehvi ilgiler ez dil kalpten goseste şevet. Gosesten koparmak, koparılmak, ilişkisi kesilmek anlamlarına gelir. Şehvetlerin ilgisi kalpten koparılınca işte o zaman kendisini ibadete verir ve o vakit bulur bu durumu, bu zikir durumunu. Ve feragat ibadet angah buvet ve an vakt yabet ki alayık şehvat ez dil goseste şevet. Yani burada iki özne var. <clears throat> Birincisi ibadeti, kendisini ibadete vermek. İkincisi o vaktin oluşması, o durumun, o imkanın oluşması. Bunu neye bağlamış? Şehevi ilgilerin kalpten koparılmasına bağlamış. Ve alayık şehvat bedan goseste şevet ki az maasi dest bedaret. Şimdi de öznemiz buradaki yüklemimiz oldu. Ve alayık şehvat Ve şehvetlere olan ilgi bedan goseste şevet. Şunun ile koparılır, şunun ile kesilir. Ne ile? Ke ez maasi, günahlardan dest bedaret. Dest bazdaşten, dest daşten. Bu el çekmek, terk etmek anlamlarına gelir. <clears throat> Şehvetlere olan ilgi günahlardan el çekmek ile koparılabilir, kesilebilir. Yani onun ile ve k'yi yine cümle içerisinde erittim. پس دست بداشتن از معصیت سبب فراغت دل است و به جای آوردن طاعت سبب غالب شدن ذکر است. <clears throat> Pes o halde dest bedاشتن از معصیت, günahtan el çekmek sebeb feragat dil est. Kalbin feragatının sebebidir. Kalbin feragatı demek, kalbin sadece kendi işiyle meşgul olması, diğer şeylerden el etek çekmesi demektir. <clears throat> Ve be cay averdeni taat ve itaati yerine getirmek, itaatten kasıt kulluk, ibadet. Kulluğu yerine getirmek sebeb-i galip şoden zikr est. Zikrin üstün tutulmasına bir sebeptir. Zikrin artık o kalpte galebe çalmasına bir sebeptir. Yani kişiyi kulluğun yerine getirirse artık o zikir, o hatırlama durumu da üstün olmuş olur. Ve in her do sebeb mehabbet est که تخم سعادت است ve ibaret az vey felah est. Ve in her do, bu durumun ikisi de sebeb mehabbet est. Muhabbetin yani sevginin sebebidir. Ki tohme saadet est. Ki bu saadetin tohumudur. Ve ibaret az vey felah est. Ondan kasıt ise felahtır. Yani rahatlıktır. <clears throat> Kurtuluştur. Ebaret ondan kast olunan, ondan ibare olunan felahtır. Bir kurtuluştur. Birinci dipnotumuza bakıyoruz. Es-saadet. Ez vey, vey zamiri saadete gidiyor diyor. İn saadet ra, bu saadete felah hanent. Felah denilir.
Çenan ki Hak Teala goft, öyle ki Allahü Teala şöyle buyurmuştur. Kad eflaha men tezekke ve zekere isme rabbihi fesalla. İkinci dipnota bakıyoruz. Be durusti ke nikbaht şod an ke pakizegi kerd ve yad kerd nam خدای خویش ve namaz kerd. Ve durusti gerçekten de, hakikaten de ke nikbaht şod, nikbaht mutlu, talihli, mutlu olmuştur an ki o kişi ki pakizegi, pakize, pakizegi, pakize, temiz, pakizegi, temizlik. Pakizegi kerd, temizlik yaptı. Ve yad kerd nam خدای خویش ve kendi Rabbini hatırladı. Ve namaz kerd ve namaz kıldı. <clears throat> Yani temizlik yapan, kalp temizliği yapan, Rabbisinin ismini hatırlayan ve namaz kılan kişi mutlu olmuştur diye çevirmiş oldu. Ve çon hamiye a'mal neşayet ke ibadet buved, belki bazı şayet ve bazı ne. Ve az hamiye şehvat mümkün nist dest bedaşten ve reva nebaşed niz dest bedaşten که اگر طعام نخورد هلاک شود و اگر مباشرت نکند نسل منقطع گردد. پس بعضی شهوات دست بداشتنی است و بعضی کردنی است. پس حدی باید که این از آن جدا کند. و چون همه اعمال نشاید که عبادت بود. <clears throat> Bütün amellerin ibadet olması ne şayet mümkün değildir. Şayet buden mümkün olmak, ne şayet olumsuzluk eki gelmiş, mümkün değildir. Belki bazı şayet ve bazı ne. Belki ya da aksine bazısı mümkün olur, bazısı olmaz. Bazı amellerin ibadet olması mümkün olabilir, bazılarının olamaz. Ve az hamiye şehvat mümkün nist dest bedaşten. Yine bütün şehvetlerden El çekilmesi de mümkün değildir. Ve reva nebaşet niz dest pedaşten. Ve reva nebaşet. Doğru da olmaz. Doğru da niz olmaz el çekilmesi. Yani hepsinden, bütün şehvetin bütün yönlerinden el çekilmesi mümkün de olmaz. Ki eğer taam nehorad helak şevet. Ki eğer birisi yemek yemez ise helak şevet, helak olur, ölür. Ve eğer mübaşeret nekonet ve eğer cinsi temasta bulunmazsa nesl munqatı gerdet, nesil kesilir. <clears throat> Pes o halde bazı şehvat dest bedaşteni est. Şehvetlerin bazısından el çekmek gerekir. El çekilir ve bazı kerdeni est. Bazısı da yapılır. Bazı şehvetlere de uyulur. Pes haddeyi bayet. O halde bir sınır gerekir. Haddeyi bir sınır bayet gerekir ki in az an cuda konet. Bunu bundan ya da birini birinden ayırt, birini diğerinden ayırt etmek için cuda konet bir sınır gerekir. Bakalım o sınır neymiş? Ve in had az do hal khali nabود. Ya ademi az akl ve hava ve ictihad khod girad ve به نظر خویش اختیاری کند یا از دیگری گیرد. Ve in had az do hal khali nabود. Bu sınır iki halden birisidir. Yani bu sınır iki durumdan birisinden hali değildir demek yerine bu sınır şu iki durumdan birisidir. Ya ademi az akl ve hava ve ictihad khod girad. Ya kişi aklı, hevası ve kendi çabasına tutunur, giret ve be nazar khiş ihtiyari konet ve kendi görüşüyle tercih yapar, ihtiyari konet, ya az digeri giret ya da başka birisine tutunur. Kendisi değil de başka birine tutunur. Ve muhal başad ke be ihtiyar ve ictihad u gozarend. Ve <clears throat> Onun tercih ve gayretine gitmesi, yapması muhaldir. Yani bir insanın kendi tercihi ve gayretine tek sığınması muhaldir. Kendi başına bir şey yapamaz sadece. Muhakkak dıştan bir etken gerekir. Çe heva ke ber vey galib بود همیشه راه حق بر وی پوشیده همه دارد و هرچه مراد وی در آن بود به صورت صواب به وی می نماید. Çe çünkü yani kişi kendisi tek karar veremez, tek tercih yapamaz. Çünkü heva ke ber vey galib بود, kendisine üstün gelen o heva hemişe her zaman rah-ı hak doğru yolu bervey puşide heme daret. Daima o doğru yolu kendisine gizler. Ona gizler, örter. Çünkü o hevası gerçeği görmesini engelliyor. Ve herçe murad vey der an بود به صورت صواب به وی می نماید. Ve onun isteğine uygun olan her şey ve herçe murad vey ve o kişinin isteği der an بود. O kişide olan bütün istekler <clears throat> veya o kişinin arzusuna uyan her şey be surete sevap doğru bir surette be vey minemayet ona gösterilir. Onun arzusuna uyan her şey kendisine doğru bir surette gösterilir. Pes bayet ke zemam ihtiyar be dest vey nebaşad belke be dest digeri başad. Pes o halde bayet ki şu gerekir. Zemam ihtiyar tercih dizginini ya da tercih hakkını be dest vey nebaşet. Onun elinde olmaması gerekir. Belki be dest digeri başet. Aksine diğer birisinin eliyle olması gerekir.
Ve herkes an ra neşayet. Şayet, şayestenden geliyor bu büyük ihtimal. Yani şayette de bu anlam var. Fakat şayesten layık olmak. Ve herkes anra ve herkes buna layık değildir. Bu tercih yapılması için diğerinin eline, diğerlerinin el olan diğerleri. Herkes bu duruma layık olamaz. Belki basiretterin halk bayat. Aksine insanların en basiretlileri, en ileri görüşlüleri ile olur. Onlar gerekir bayat. Ve an enbiya ent salavatullahi aleyhim ecmain. Onlar enbiyaullah'tır, peygamberlerdir. Pes be zaruret mutabaat şeriat ve mulazemet hudud ahkam zaruret rah saadet est. O halde be zaruret, zorunlu olarak mutabaat şeriat, şeriata uymak ve mulazemet hudud ahkam ve hüküm hadlerine sarılmak zaruret rah saadet est. Saadet yolunun zaruri konusudur. Üçüncü dipnotumuza bakıyoruz. Zaruret rah saadet est. Yine aynı cümleyi tekrar etmiş. Zaruriye ve lazime rah saadet est. Aynı kalıbı farklı bir yapıda söylemiş. Ve ma'ni bendegi an bovat. İşte kulluğun anlamı da budur. Ve her ke az hudud şer dergozeret ve tasarruf khiş der hater helak oftat. Ve her ke az hudud şer dergozeret, gozarden, bu sanki bir daha geçmişti. Gozarden yapmak, etmek, harekete geçmek anlamlarına geldiği gibi bir şeyi bırakmak, terk etmek anlamlarına da gelir. Ve her kim şeriatın koyduğu o hadlerden vazgeçerse ve tasarrufe hiş, kendi davranışıyla vazgeçerse der hater helak oftat. Helak olma tehlikesine düşer.
Guzeret kelimesi bir yerde daha geçmişti. Bir de şu kelime vardı. Sevab ve minamayet, nemayanden göstermek, gösterilmek, işaret etmek anlamlarına geliyordu. Ve bedin sebep goft izet teala. İşte bu sebeple Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur. Ve men yeteadde hududallahi fekad zaleme nefseh. Birinci dipnota bakıyoruz. Her ki endazehay Allah ra dergozaret berhod setem kert. Endaze çoğul gelmiş. Endazeha, endaze ölçü, sınır anlamlarına gelir. Her kim Allah'ın sınırlarını dergozaret bırakırsa, terk ederse berhod kendisine setem kert. Setem kerden zarar vermek, zulmetmek. Kendisine zarar vermiş olur, zulmetmiş olur diyoruz. Evet, bir sonraki başlığımızda görüşmek üzere. Kolaylıklar diliyorum.